Mesut, nerede oğlum çaylar ya?
Murat Bey, öncelikle ben çaycı değilim. İkincisi de abiler gelin şu televizyona bir bakın bence.
Niye, ne var ki televizyonda?
Kuzey Güney'in tekrarı var, izleyeceğim mi abi? Ya bir gelin diyorum işte.
Allah Allah, bu da artist oldu ya lan.
Biraz konuşabilir miyiz?
Pınar?
Pınar bu kadar mıymış lan?
Biraz özel.
Abiler önemli diyorum ya.
Bir dakika Mesut'cum, sen şöyle gel de marki olma. Şu an benim için bundan daha önemli bir şey yok Mesut'cum. Tamam mı? Kaybol.
Abi bak gerçekten önemli. Şu televizyona gel bir bak. Ondan sonra konuşalım.
Mesut'cum kaybol cümlesindeki anlamadığın yeri sen bana söyle, ben sana uygulamalı göstereyim. Hadi abisi.
İyi, siz bilirsiniz.
Pınar'cığım gel, seni arkadaşlara tanıştırayım. Ahmet, Pınar, Pınar, Sacit.
Memnun oldum.
Ben de efendim.
Ben de.
Onların şimdi özel konuşacakları bir şey vardı. Ee, şey yapalım, biz içeri geçelim istersen.
Olur.
Aranızı halledin siz. Tamam Sacit hadi.
Allah'ım yarabbim ya. Espriye bak Sacit. Salih abi niye okuyor ya Zeynep'in biyografisini?
Salih abinin herhangi bir şey yapması için herhangi bir nedene ihtiyacı var mı Sadi sence?
O da doğru.
Ya oğlum bu herif çay may getirmiyor. Hadi gel çay alıp gelelim.
Şekersiz içiyorum ben Ahmetciğim.
Ya Murat, ben çok anlamam bu aşk maşk işlerinden yani.
Pınar'cığım rahat ol, ben de anlamıyorum zaten. Biz de bu işlerin bakanı Ahmet Kural.
Yalnız bir bölmezsen sevineceğim çünkü zor konsantre oluyorum.
Tabii tabii sustum hemen, hemen.
Tamam, nerede kalmıştım? Heh, ben anlamıyorum bu işlerden. Ama sen öyle pat diye söyleyince işte anladın sen.
Neyi söyleyince? Neyi anladım?
Ya işte hani beni sevdiğini söyledin ya.
Evet, Murat Cemcir'in cümlesidir. Doğrudur, katılıyorum.
Heh, işte ben de onu sormak için geldim. Yani o dediğin hala geçerli mi?
Pınar, şu sorudan sonra sana karşı hissettiklerimle ilgili hiçbir fikrin olmadığını anladım. Bu bir. İkincisi, aşk dediğin şey senin kaşar peyniri değildir, buzdolabına konulmaz. Bir de hiçbir şey göründüğü gibi değildir Pınar. Bak, duvara bak. Görüyor musun?
Ya ben öyle analoji falan sevmiyorum. Yani bana net cevaplar ver. Geçerli mi değil mi?
Geçerli Pınar'cığım, tabii ki geçerli.
Heh, işte ben de ondan sonra düşündüm ki... Yani acaba dedim, benim dedim ihtiyacım mı varmış sevilmeye? Bilemedim yani. Normal tabii ben öyle çok takılmam yani böyle şeylere de. İşte geçerliyse
Geçerliyse ne?
işte biz seninle şey olabiliriz yani tabii sen de istersen.
Ne olabiliriz?
Uyanam. İşte sevgili.
Tamam, olalım o zaman, nedir yani?
İyi tamam kolaymış ya. Ben de bir şey zannettim. Ee, tamam o zaman hayırlı olsun.
Evet.
O zaman şey yapalım. Ee, ne yapalım? Bunu kutlayalım, bir yere gidip içelim.
Aa ya bak hemen öyle olmaz ki ama. Yani benim okulum var, işim var. Öyle fıçır fıçır gezinemem ki seninle.
Ya tamam, nasıl istersen öyle olsun, rahat ol. O zaman görüşürüz.
Ha, görüşürüz. Evet.
Değil, değil mi yani, sevgiliyiz, illaki görüşürüz.
Yalnız şöyle bir şey var. Ee, acaba numaralarımızı mı alsak karşılıklı? Lazım olur.
Hmm, anladım. E tabii böyle bir şey var, lazım olabilir yani.
Sen numaranı söyle bana, ben seni çaldırırım.
<laughs> Tamam tamam yaz. Şimdi bak bizim bir de şöyle bir hizmetimiz var. Nerede? Ha. S V G L yaz, altmış dokuz otuz bire gönder, M R T C M C R evine gelsin. Bak bunu da herkese yapmam ha. V I P hizmet.
Bana özel.
Evet. Bak istersen şöyle bir şey de var. S V G L yaz, boşluk bırak, M S Y N R yaz, paket evine gelsin. Ne yapacağımızı bilelim yani.
Balaban markasıyla satılan balların aslında bal olmadığı kesinleşti. Değişik kimyevi maddelerin karıştırılmasıyla elde edilen macun kıvamındaki maddenin içeriği halen araştırılıyor. Her kavanozda bulunan ve firmanın balların kalitesine kanıt olarak gösterdiği böcek kanatlarının da arılara değil kanatlı karıncalara ait olduğu anlaşıldı. Yurdun dört bir yanında reklamın sunucusu Ahmet Kural'a ait resimler, fotoğraflar yakılırken sanal dünya Allah belanı versin Ahmet Kural sloganıyla doldu taştı. İnternete sadece bugün beş binden fazla Allah belanı versin Ahmet Kural etiketli video yüklendi.
Ahmet belim koptu. Allah aşkına azat et beni. Ben bir taksiye binip gideyim ya.
Ulan git desem beni bırakıp gideceksin değil mi lan Samur? Ulan kırk yılda bir arabam arıza yapmış.
kırk yılda bir mi? Ahmet, bu araba yapıldığında henüz tekerlek icat olmamıştı kardeşim. Tekerleği bulup arabanın üstüne takmışlar. Ulan arabanın şase numarası bile Roma rakamlarıyla yazılı be.
Sus ulan Semin. Allah Allah. Biraz daha it. Hiç ekmek yemedin mi lan sen?
Ahmet, arabanın kadranında sıfır yok biliyor musun? Niye? Çünkü bu araba yapıldığında henüz sıfır keşfedilmemişti. Aha!
Vurduruyorum. Biraz daha it.
Ahmet, bak dikkatimi çekiyor. Bu araba yokuşlarda problem yaşıyor. Niye? Çünkü bu araba yokuş çıkmak için tasarlanmamış. Niye? Çünkü bu araba yapıldığı zamanlarda dünyanın henüz düz bir tepsi olduğu varsayılıyordu. Yeter be! Biraz da ben bineyim de sen it. Hadi.
Ulan bir takımda birden fazla general olmaz. Birilerinin de asker olması lazım.
Neden Ahmet Bey? Siz Gazi adlı dizide bin yedi yüz doksan altı bölüm başrol oynamadınız mı? Sen alışkınsındır arka cepheye. Geç hadi geç.
Bak beni nereden vurmaya çalışıyor? Beni, benim zayıf noktamdan vurmaya çalışıyor. Ben yer miyim ulan sabit?
Dayı! Dayı bir el at da şunu çalıştıralım Allah aşkına ya.
Ne dayısı, ben kadınım be.
Aa pardon teyze. Pardon.
Ahmet Kural değil mi bu?
<laughs> Efendim ta kendisi üstüne bastınız. Görüyor musun Sadi beni tanıdı lan.
Allah belanı versin.
Amin.
Lan!
Arabanın tekeri taştan kurtulmasın.
Çalıştı ya lan.
Tüh, Allah kahretsin. Allah belanı versin. Alnın yere gelsin. Mimiklerin kurusun.
Sadi bu var ya bak bu. Bu kesin Salihçiydi çalgı çengide. Sadi'cim araba kararını değiştirmeden gidelim yavrum hadi.
Hadi hadi. Hadi. Ya Tülay yemin ediyorum var ya kredi vermek için zırt pırt arayan bankacılardan daha beter oldun ya. Efendim?
Oh, Ahmet Bey sonunda telefonunu açtı.
Oh Tülay'cığım ben meşgul bir adamım. Ayrıca ortalığı kasıp kavuracak bir filmin de başrol oyuncusuyum.
Sadece o değil. Bir de başrolünde oynadığın bal reklamı var. O da maşallah kastı kavurdu ortalığı.
Onu hatırlatma ya.
Ya hatırlatma diyor ya. Türkiye çalkalanıyor, Türkiye. İnsanlar baldan zehirlenmişler Ahmet. Herkesin ağzında sen varsın. Ya Fenerbahçe Galatasaray maçında yanlış penaltı çalan hakem gibi oldun. Türkiye'nin yarısı senden nefret ediyor.
Ne? Ne diyorsun Tülay?
Herkes senden biliyor zehirlenmeyi diyorum Ahmet.
Ha, tamam hadi kapat telefonu kapat.
Ahmet, acilen bir araya gelmemiz lazım.
Tülay kapat diyorum kapat. Hadi yüzüne kapatıyorum kusura bakma hadi.
Ahmet ne oldu lan? Yüzün kül gibi oldu.
Murat, Murat'ı bulmamız lazım. Alırım aklına!
Murat.
Efendim bebeğim.
Ya bak deme şöyle, fena olacak.
Tamam ya şaka yapıyorum, kızma hemen. Ne diyeceksin söyle.
Ayrılalım mı?
Nasıl?
Ya bu iş olmuyor böyle. Ben gündüz okula gidiyorum, gece işe gidiyorum. Vaz mı geçsek?
Pınar'cığım bak sen şu an kendini dışarıdan göremediğin için saçmaladığının farkında değilsin. Bu böyle olmaz. Azıcık rahat ol ya. Bak her şey çok güzel olacak. Sen de göreceksin, senin de hoşuna gidecek. Yüzme biliyor musun?
Ha biliyorum.
Bitti gitti işte bu kadar.
Bu kadar mı?
Evet.
Allah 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 buraya gel lan. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Murat, Murat acil durum kardeşim.
Ne oluyor lan?
Konuşmamız lazım.
Oldu o zaman, tamam. Ben gideyim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Balım, bal peteğim.
Ya ağzını burnunu.
Şemsiye koydun mu görüşün benim bana.
Ne oluyor lan?
Hadi ben gidiyorum. Ee, sen de bir adam öyle bak, tamam mı?
Hadi o zaman siz ikiniz konuşun, ben sete kaçtım.
İki dakika duramadım mı lan? İki dakika bana sahip çıkacaksınız.
Ben sete geç kalamam Ahmet. Yardımcı oyuncu sete geç kalamaz.
İki dakika geç kalsan ne olur lan? Kapıyı başkası açsın, bir tek sende var anahtar.
Tamam. Lan ne oluyor?
Anlatayım. Anam bayılacağım. Bayılıyorum vallahi.
Lan bayıldı ya. Lan Ahmet. Şş, bayıldı mı lan? Ahmet.
Tamam bırak ayıldım. Ayıldım bırak gel anlatayım. Kaldır bir. Kaldır. Oh. Gel gel. Gel.
Ne yaşıyor oğlum bu ya?
Kalkın lan oradan, geç şuraya.
Tövbe tövbe. Ahmet kardeşim bizim ne işimiz olur Sadi'nin setinde Allah aşkına manyak mısın oğlum kalk gidelim.
Ya oğlum anca beraber kanca beraber Cemcir. Bütün Türkiye benden nefret ediyor. Sokağa çıkamıyorum lan.
Arkadaş üç kuruş için bilmediğimiz etmediğimiz işlere girdik. Mal mıyız biz neyiz ya?
Ya televizyonları görmedin mi oğlum? Bir adet hacı, bir adet metalci, bir adet de eski solcu amca bana sövüyorlardı lan. İtilaf devletleri gibi yekvücut hale getirdim ülkeyi.
Kardeşim sen de kendini artık bu kadar yıpratma ya.
Ya gözünü seveyim Cemcir, son elli yıldır ilk defa bütün Türkiye tek bir dileğe haiz. O da tez zamanda Allah'ın benim belamı vermesi ya. Şunlara bak oğlum, tiksinerek bakıyorlar burada bile bana.
Yalnız Ahmet sen o reklamda Ahmet Kural garantisi demeyeydin iyiydi.
Vallahi ya.
Sen.
Ben.
Sen. Kim aldı bunu içeri?
Ne diyorsun lan sen pofidik? E, ablacığım biz set ziyaretine geldik. Arkadaşımız burada oynuyor da ses çıkarmayacağız. Burada sessizce oturacağız, izleyeceğiz, sonra gideceğiz.
Evet, arkadaş Zeynep Şimşek'in yakınıdır.
İyi kal tamam. Kimse bunun verdiği şeylerden yemesin.
Senin o elini kır.
Ya tövbe tövbe.
Sen kimsin?
Ben.
Hı.
Ben şey, e, ben şeyim ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim?
Oyuncu musun?
Oyuncuyum amına koyayım. TEDAŞ'ta sağ açık oynuyorum. Allah Allah!
Ne kızıyorsun kardeşim? Bugün oyuncu seçmeleri vardı ağanın oğlu rolü için. Onun için soruyoruz. Allah Allah.
Pardon bakar mısınız? Deneme çekimlerine sadece ajanstan gelen oyuncular mı katılabiliyor yoksa münferit olarak yekten ben katılabiliyor muyum mesela?
Saçmalama, ne yapıyorsun lan, manyak mısın? Hadi hanımefendi siz işinize bakın. Yalnız var ya ben seni yazdım. Eğer benim setime denk gelirsen bir gün senin o saçlarının arasına sakız yapıştırmayan Ahmet Kural'ın ta ağzının orta yerine bırakayım ben.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? İşime niye engel oluyorsun? Bu dizi en az on sene daha sürer.
Oğlum manyak mısın sen ya?
Merhaba abiler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Furkan, hoş bulduk.
Çay.
Yalnız Furkancığım bir şey söyleyeceğim. Hayırdır düğün sahnesi mi çekiliyor?
Yok be abi. Zeynep Şimşek var ya bizim başrol.
He?
Tanıyor musunuz onu?
Biraz.
Ha, sevgilisinden ayrılmış.
Bak sen.
Bir söylenti dolaşıyor yani.
Ee?
E abi, rebound bu. Nereden sekip kimin önüne düşeceği belli olmaz. Bak herkes damat gibi geziyor ortalıkta.
Hakikaten la. Mekanda acayip derecede karışık meyveli çay kokusu var.
Parfüm o parfüm. Işık ekibi komple maniküre gitti dün. Anladınız siz. Işık ekibi diyorum. Komple, komple. Maniküre git. Alayım ben onları. Alayım ondan sahibi o.
Biz Zeynep'le ayrılmışız ya.
Zeynep mi dedi?
Yok, setten duydum.
He. Kötü haberi biz de az önce öğrendik sadece. Yalnız işine karışmak gibi olmasın da kardeşim. Bence bu konuyla ilgili sen git Zeynep'le bir konuş. Ondan bir teyit al.
Öyle mi yapayım ya?
Öyle yap, öyle yap Sadi. Hadi. Bana bak lan. Senin bu Pınar'la aranda bir şey var mı lan?
Kardeşim o konuya hiç girmeyelim. Sadi'yi saadetimle boğmayayım.
Onu iyi akıl verdiniz ya. Ben gidip bir Zeynep'le teyitleşeyim.
Hadi bir teyitleşsin. Hadi.
Nasıl yani lan şimdi biz bunu akıl vermesek bu kızla konuşmayacak mıydı yani?
Sayın seyirciler, az önce İstanbul Haseki Hastanesi acilinde bir linç girişimi daha yaşandı. Bir hasta yakını konuşurken aşırı mimik kullanınca acildeki hastalar tarafından Ahmet Kural'a özenmekle suçlandı. Hasta yakınını güvenli bölgeye taşıyan jandarma ekipleri bıyıklı vatandaşlarımızın kendi güvenlikleri için konuşurken kaş göz oynatmamalarını tavsiye etti.
Benim nerem Ahmet Kural'a benziyor ya? Ayrıca Ahmet Kural da kim? Ben daha onu tanımıyorum. Çalgı çengini amına koyayım ya.
Baba bu hareketlere bak. Mendil lan mendil mendil. Yemek sanıp baktı ya la. Aca bak aca aç.
Murat benim canımı sıkma.
O göbek ne Ahmet Allah aşkına ya. Sen kendini iyice saldın ha. İyice saldın. Bak böyle devam edersen kardeşim Türkiye'ye mal olacaksın. Demedi deme.
Güzel kardeşim ben her gün iki yüz mekik beş yüz tane de şınav çekiyorum. Mekikler yere meyilli, ayaklar havada.
Yiğit. Ha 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 ha. Şınavı nasıl çekiyorsun kardeşim? Kulaklarınla mı? Bir, iki, üç, dört, beş.
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan.
İş yeri burası. iki yüz mekik çekiyormuş. Yavaş çek.
Mekik için ayağımın ucundaki deftere çarpı atıyorum güzel kardeşim. Yatıyorum kalkıyorum çarpı atıyorum. Yatıyorum kalkıyorum çarpı atıyorum. Çarpılar evde, gel göstereyim sana çarpılar evde. Ha?
He. Şınav çekerken nasıl çarpatıyorsun kardeşim? Bıyıklarını boyayıp karton baskısı mı yapıyorsun?
Şınav içinde delik açıyorum. Her şınavda bir delik. Benim balkonun tabanını perfore saç sananlar var ama alakası yok. Ya? Normal saçtı, ben o hale getirdim. İyi mi?
Yalnız kardeşim güzel karşılık verdin bak. Tebrik ediyorum. Sırf şu güzel karşılıkların için diyorum sana bir tane takdirname belgesi mi yapsak Ahmet?
Sisi nerede ya? Sisi! Neredesin lan?
Bağırma oğlum ya. İş yeri lan burası. Sen bizim setlerde kala kala var ya, set raconunu unutmuşsun.
Rüstem abi. Allah Allah. Efendim Rüstem abi.
Ne haber Ahmet?
İyi abi sen nasılsın?
İyi. Feride ile görüştün mü?
Yok abi ben Feride ile öyle sık sık görüşmüyorum. Haftada bir gün. Medeniyiz biraz.
Aferin. Feride'nin hastanede olduğunun haberin yok yani.
Yo hastanede abicim. Hatta yazık kızcağız haftanın kırk saati hastanede.
Öyle değil lan. Kızcağız gene hastalanmış. Beni arayıp pijamalarını istedi.
Ne diyorsun abi?
Beni aradı diyorum. Feride hastanede. Ve gene beni aradı diyorum.
Abi kusura bakma kapatıyorum. Hem de yüzüne kapatıyorum.
Ne olmuş lan?
Bir saniye Murat.
Efendim Ahmet.
Feride neredesin?
Şeydeyim ben, e, arkadaşlarla takılıyorum ya.
Feride kısa ama öz konuşacağım. Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana. Niye bana böyle yapıyorsun? Ha? Sen hastalanmışsın, yine hastaneye düşmüşsün ve yine beni değil Rüstem abini aramışsın.
Arkadaş o kadar da söyleme dedik, saniyesinde yetiştirmiş sana. Yaşlı dedik, kalender olur dedik. Ama adam Anadolu Haber Ajansı disipliniyle çalışıyormuş meğer.
Kısa ve öz konuşacağım dedim ya. Uzun konuşacağım anasını satayım. Feride sen niye bana böyle yapıyorsun ya? Ha? Bilerek mi yap?
Ahmet, ben zehirlendim.
Ney? Nasıl zehirlendin?
Baldan zehirlendim.
Pardon kardeşim ya, boşta bulundum Ahmet.
Benim baldan.
Evet Ahmet ya. Sen öyle anlatınca canım çekti, sipariş ettim ben de. Bir de Ahmet Kural garantisi falan deyince.
<laughs> Feride öyle deme, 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 öyle deme Feride. Vallahi camdan atarım kendimi, yapma böyle ya.
Neyse Ahmet, ben midemi yıkadılar şimdi. İyiyim, daha iyiyim yani.
Geliyorum ben Feride, sen neredesin söyle bana, geliyorum.
Ahmet bizim hastanedeyim ama sakın gelme. Burası balzedelerle dolu. Bak duyuyor musun beni, linç ederler. Sakın gelme Ahmet.
Feride kapatıyorum. Ve kusura bakma yüzüne kapatıyorum.
Ahmet sakın.
Hadi. Hadi hadi. Mantıklı düşün oğlum biraz. O hastaneden bizi sağ çıkartmazlar. Seni kesin öldürürler. Kesin linç ederler.
Her şeyin bir çaresi vardır Murat.
Her şeyin.
Lan işimiz düştü gene Salih abiye ya. Hadi, hadi. Salih abi. Abi şu Cavit'in numarayı ver bakayım, işim düştü. Abi bu prematüre ergen bu işleri nasıl hallediyor çözemiyorum, çözmek de istemiyorum ama Salih abi sen niye dahil oldun bu işe ya?
Oğlum bu sektör altın çağını yaşıyor. Bir yetmiş bir yetmiş beş arası bir de şimdi. Çok para var. Akıyor Ahmet'im, akıyor.
Hayvanlık.
Saatinde bak, su getir bana.
Emredersiniz Onur Bey.
Onur Bey dedi ya la.
Yalnız adamlar bir kavurma yapıyorlar. Yeme de yanında yat yemin ediyorum. Çok güzel ya.
Sen bana hareket mi çekiyorsun Cavit?
Yok abicim ya, ben bu leziz hareketini unuttum da salladım ama sana mı değdi?
Şunu mu arıyorsun?
Hah o abicim ya, teşekkür ediyorum.
Ulan el deliye hasret, ben akıllıya. Amına.
Yalnız gerçekten çok güzel kavurma yapıyorlar. Bak bir gün gelin size de yapsınlar. Burada kalıyor burada. Bal, bal yemin ediyorum.
Sen ne dedin lan?
Ee, ne dedim abicim?
Ne dedin, ne dedin?
Bal dedim.
Ulan o kelimeyi bir daha kullanma. İki gözünü oyarım senin. Lan! Cümle içinde kullanma o kelimeyi. Öldürürüm seni.
Ee, buyurun Onur Bey.
Oh Berdal. Ahmet abi ben ve kiminle geliyor senden?
O ne lan? Ne işin var senin orada?
Abi orada hasta çıkıyor, yardım lazım olur. Sen yardım ediyorum, biz, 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 yardım dokunur.
Onur, ne dediğini anlamadım ama Allah razı olsun.
Lan Murat sen niye makyaj yaptırdın?
La niye olacak oğlum ya? Bununla beni sürekli karıştırıyorlar. Orada boş yere dayak yemeyeyim diye. Bir de beni siz niye uyarmıyorsunuz oğlum ya? Ben niye böyle konuşuyorum ya? Arabistanlı Novruz. O kafandaki ne lan?
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapıyorum ki abi ya?
Oğlum devam etsene makyajı.
Makyaj bitti abicim.
Pide o zaman oğlum.
Bitti abi.
Bitti yani.
Hadi tamam. Kazamız mübarek olsun. Dur. Efendim Şenol Bey. Evet. Yok efendim ne... Olur mu? Niye makyaj yaptıralım durduk yere? Yok efendim kostüm falan da şey yapmıyoruz. Tamam. Oldu Şenol Bey. Oldu, görüşürüz.
İpnenin içine doğdu demek ki.
Hadi hadi.
Aha aha vallahi yediler ha.
Hakikat yediler ya la. Allah Allah. Saat nerede oğlum ya? Kaçta gözüne kayboldu hemen.
Küçük bir işim vardı, onu hallettim ya.
Neredesin oğlum sen?
Lan oğlum bu Feride'nin adı neredeydi lan? Ha? yüz üç numara mıydı? Onu. Oğlum o kadar kalabalık gidilmez. Sen ihtiyar bebeği kapının dışında tut. Hadi.
Olur abi, memnun olur, olur abi.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hadi hadi acele edelim şuradan. Açılın aslan!
Fıtı fıtı fıtı.
Münir Bey ben kendim yerim ya.
Ferideciğim ben de kendim yerim. Ne hava atıyorsun? Ama bak sana yediriyorum. Aç ağzını. Aç, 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 aç.
Ulan Feride ağzının kenarına kene yapışmış. Bırak da koparayım ulan.
Ahmet.
La Ahmet Dubi ne yapıyorsun ya?
Ahmet hastane bura, ne yapıyorsun ya?
Lan arkadaş sen nasıl bir adam çıktın ya? Ergenlik sivilcesi gibi en olmadık yerde çıkıyorsun, sıkıyoruz, sıkıyoruz. Yine çıkıyorsun.
Ben insanlık vazifemi yapıyorum kefal sürüsü. Sizin içiniz fesat.
Ulan sana insan diyenin sen var ya H bir N bir virüsü gibisin. H I V virüsü gibisin pezevenk.
Ahmet bana bak Ahmet.
Sana belediye baksın lan. Anan baban yok mu? Ben niye bakıyorum? Piş misin sen lan? A K M virüsü.
Sayın Bey ama ama ama
Lan oğlum tamam e, Bumcuk Bey gerekirse biz dalarız.
Ahmet ne olur hadise çıkarma. Bak zaten kötüyüm.
Ee, Ferideciğim o ayrı bir konu. Allah benim belamı versin. O ayrı bir konu.
Ferideciğim farkındasın değil mi? Kusura bakma ama şu anda bir seçim yapmak zorundasın. Ya Ahmet ya ben. Seç artık. Seç birini. Birimizi seç ya.
Abi Allah aşkına sen nasıl bir manyak çıktın ya?
Münir lütfen çıkar mısın?
Al işte duydunuz. Bana çıkma teklif etti. Hepiniz duydunuz. Sen duydun, sen duydun, sen duydun, sen duydun. Bana çıkma teklif etti Feride.
Tamam bir bırak. Ya hay! Bir bırakın ya. Allah Allah. Kaç yaşında adamım oğlum ben? Tutuyorsun. Çocuk muyum ben? Senin ben A K M gibi A M K amına.